Her insanın hayalidir evlat sahibi olmak, değil mi? Ne güzel bir mutluluktur bu. O anlar ne kadar güzeldir. Güzeldi. Nereye kadar? Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'ne gidene kadar. Bazı sorunları göz ardı edemeyiz. Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'nde çokça yaşanan bir olay bu. Anne baba kadın doğum polikliniğine gidecekler ve o ilk ultrason görüntüsünü görmek heyecanıyla böyle eşiyle birlikte Devlet Hastanesi polikliniğine gidiyor. Orada her şey, bütün heves gidiyor. Anneyi içeri alıyorsunuz ama babayı içeri almıyorsunuz. Hani o ilk görüntü, anne babanın o ilk ultrason görüntüsünü gördüğü andaki o heyecan, o mutluluk neden insanların kursağında bırakılıyor? Sinop Atatürk Devlet Hastanesi'nde kadın doğum polikliniğinde annenin yanında baba neden içeri alınmıyor? Baba girmek istiyor ama çık dışarı. Neden deniyor? Sorun özel olmaması mı? Sorun para mı? Neden böyle bir şey yaşanıyor? Şunu kabul edemiyoruz. Anne babanın o ilk ultrason görüntüsünü görme heyecanını neden insanların elinden alıyorsunuz? Buradan Sağlık İl Müdürlüğü'ne sesleniyoruz. Bu çifte standartın nedeni nedir? Nedir burada problem? Nedir? Özel hastaneye gidiyorsunuz. Özel hastanede anne ve baba doktorun yanına gider ve doktor ona süreci anlatır. Ama niye burada böyle olmuyor? Sorun devlet olması mı? Sorun özel olmaması mı? Sorun insanların devlet hastanesine güvenip o mutluluğu devlet hastanesinde yaşamak istemesi mi? Bunun sorunu nedir? Bir an önce çözülmesini istiyoruz. Ayrıca bir şey daha söyleyeceğim. Hastalardan gelen çok yoğun ihbarlardan birisi de şu. Kadın doğum polikliniği ile ilgili. İçeride hanımefendi ultrasona giriyor. Çıkarken üstünü giyinirken başka bir hastanın alınması. Nerede hasta hakları? Bunlar hoş şeyler değil. Hekim olarak düşündüğünüzde bir hekim günde kaç tane hastaya bakıyor? Her şey ortada. Zaten sistemsel bir sorun var Türkiye'de. Buna bir şey demiyoruz ama kadın doğum polikliniği başka. O insanların, o anne babaların ilk mutluluğu, ilk heyecanını kursağında bırakmaya kimsenin hakkı yok. Buradan Sağlık İl Müdürlüğü'nü göreve davet ediyoruz. Bu sorunu, gerçekten önemli olan bu sorunu bir an önce çözülmesini özellikle istiyoruz. Bu konunun takipçisi olacağız.